Kuş da var uçan. Evet.
Ben şunu söylemek Ömer,
Arkadaşlar cümleten hoş geldiniz. Abimi göstermeyeceğim sahibini çünkü istemiyor. Ama kendisi burada. Şimdi bu kuşun bir iki videosunu yapacağım. Bu biraz az sonra atacağımdan geride. Ama aynı kuşlar. Seyredin, akşam canlı yayına atacağım arkadaşlar. Almazsanız zaten sevinirim. Onu da söyleyeyim. Kuşların seceresini şimdi biraz sonra abim burada arkada anlatır, biz dinleriz.
At abi. Ağzından kaldı. Bir tane de bir şey olmaz.
bak bunlarda alan taraması, yüksek uçum, oyundan sonra gezme, bütün özelliği var.
Sağ ol.
Hakikaten çok geniş sürüyor bunlar. Sinan abi ya.
Burası yüz elli hektar alan ya. Bir de hafif rüzgar var tabii, onun da etkisi var ama.
Tabii rüzgar var arkadaşlar. Bak biraz şöyle göstereyim. Rüzgar var ama sıkıntı yok. Şimdi bunun az bir canlısını yapacağım. Çünkü arkadaşlar yanlış anlamayın, biraz sonra bir kuş atacağız. Yani iddialıyız, bir otuzun üstünde atlayacak kuş. <coughs> Bu daha yeni dayanıyor herhalde abi.
Ya çok atmaca saldırdı. Biraz da tedirgin uçuyor. Aslında normalde gelişi, tabanı, çevrilişi falan güzel. Bakacağız ya. Bu kuş gariptir. Bak oradan aldı bak.
Bir şey olmaz abi. Gittiği yerde.
Ya yeni yeni.
Biz şimdi zaten biraz sonra ya Sinan abi bazı kuşlar var. Kuş uçuruyor. Canlısını yapıyorum, bir tane girmiyor. Canlı yayını kapatıyorum, otuz tane at. En son dayanamadım. Gelin de dedim. Dernekte seyredin dedim. Rüzgar götürüyor kuşu.
Doğru, sen de haklısın da ben de sana şöyle bir şey söyleyeyim. Peki isim söz bahis etmek istemiyorum. Burada ben e, bir, e, yine böyle bir arkadaşlara e, öbür gece konudayken bir kuş verdim. Şimdi sizin orada en meşhur kuşlardan biri oldu. İsimleri şey yapmak istemiyoruz yani de.
Biz biliyoruz abi. Gerisine gerek yok.
Biz başka bir kanallardan devam ediyoruz.
<laughs>
Ya zaten fazlalıktan veriyorum. Fazlalıktan daha daha çok Ağustos ayında izne çıkacağım. Ee, kızın okulu var. Onu kaydettireceğiz.
Sakın bak canlı yayını kapatmayın. Biraz sonra atacağım kuşta. Gerçi kapatsanız da sorun yok. Sonradan seyredersiniz. Silmediğimiz için yayınları.
Mustafa bunun aynısı. Hmm.
Aferin kızıma, yapıştır. Lan o gelmeye bir tane yapıştırsaydın ya.
Daha hayvan başlamamış abi.
Bu başlamadı ya, bunu öyle şeyini atıyorum. Şahin abi aleykümselam, hoş geldin. Bu bir iki tane atlasın, bunu kapatacağım. Çünkü şarjım yok. Power'ı almamışım yanıma. Yani biz hemen kuşlar alıp gideceğiz diye biliyorduk. Power almadım. Şarjım sıkıntı. Şu birkaç tane atlasın, ondan sonrakini çekelim beyler. Aynı kuşlar, haberiniz olsun. Mecid abi hoş geldin.
Sığır tam serçeden korkuyor.
Abi burada atmaca çok olur
Atmaca kovaladı ya.
Çok abi abi.
abi. Ben Salih abiye gelir gelmez dedim. Burada atmacadan iyi kuş uçuruyor diye vallahi.
Ve
Yerdeki kuşlar bile korkuyor.
ya bu kuş çok üstüne koyar. Gerçi yeni yeni şey yapıyor ama bu kuş çok üstüne koyacağına eminim yani.
Bu da bir iki gündür böyle tekte değil mi abi?
Aynen aynen. Yani şimdi şeye gerek yok.
Bu iki kardeş.
Şimdi atacağımız bunun kardeşi miydi Sinan abi?
O baba tarafından bir.
Baba taraftan bir değil mi?
Babasının o kızından çıkma bu.
Vallahi bir sürü
Tamam. Bir de bazı hayvanlar rüzgarı sevmiyor yani. Yani bazıları iyi kullanıyor ama bazıları da sevmiyor yani. Alt perdanı almadığına göre yine de yavru kuşa dayanması bence ilerleyeceğini ilerleyeceğini kanıtlıyor yani.
İyi tabii. Abi işte bunu ama işte şimdi bak abi işte bu kuşçuluk dediğimiz olay bu. Şimdi adam kuşta perdanı almamış, kuş havada kalıyor. Yeni böyle şey yapıyor falan. Millet diyor ki ya ne yaptı lan kuş, biz hazır diye atmıyoruz zaten. Bu kuşu sen gör, bu halini gör. Ondan sonra uçur, ondan sonraki halini gör.
Ona göre al.
Anladın mı abi ya?
Evet.
Bir kuş yerde kuşa dayanıyorsa perdanı almadan bu kuş devamını getirecek demek. Şimdi şurada kuş gördü. Normalinde bu kuşun gelip pat diye inmesi lazım.
Evet.
Anladın mı abi? İşte bunu millete anlatma şansın yok yani.
Ha, bir de kendi ellerimizle pırıtı veriyoruz ki zamanı hızlandırmaya çalışıyoruz ki öbürlerine sıra gelsin diye.
He. İşte o bunu işte millete anlattırman önemli. Yani zaten her adam yani böyle kuştan anlayan adam olacak yani abi. Ya bu kuşları alıp bilen adam uçuracak. Yani seyis uçuracak. Şarjıma ben bir bakayım. yüzde altmış olunca kapatayım. Öbürünü atacağız. Bu inince. O zaman inşallah rüzgar daha böyle diner de.
Vallahi buradayız saat dörde kadar. Ben senden sözünü aldım. Yoksa kaldıramam ben.
Ben buradayım abi. Ben sen uçur.
Hatta sana bırakır ben eve gider bilgisayar geri gelir. <laughs>
Ben vallahi buradayım. Hiç sıkıntı yok abi. Ben yerim güzel.
Mesela
Yerim güzel. Çayım da var abi. Börek de var. Tatlı da var.
tatlı da var.
Daha ne olacak abi? Salih abinin orada olsak şey yiyeceğiz. Kuru poğaça yiyeceğiz. Hiç gereği yok abi. Bakım iyi. Kuş da iyiyse tadından yenmez abi.
Ya bu öbürü.
Onlar tedirgin.
Abi on altı tane verdim ya.
Tedirgin ya.
on altı tane verdim ya. Dile kolay.
Yok ya on altı tane.
Vallahi.
Ya ben sana bir şey diyeyim mi? Bu mevsimde böyle havada kalan kuş bulmak da zor abi. Ben sana söyleyeyim yani.
Ya bu
<laughs> Elhamdülillah.
İyi yaş. Evet abi, bu birincisi. Yarın yavru.
Yeni başlayan yavru.
Ne? Bu öbür tarafa doğru çek.
Şimdi tam olanı mı atacağız abi?
Bekle.
Ben karşı tarafı gösteriyorum. Seni göstermiyorum abi. Bunlar anne babayı da verecek değil mi? Öyle mi dediydi? He? Abi şimdi bir dakika ben kapatıp geri dönüyorum. Bir dakika. Kapatıp geri dönüyorum abi.